Bağımsız Türkiye Partisi Sözcüsü Emre Polat, Deva Partisi'nden gelen Türklüğü hedef alan açıklamalara cevap verdi. Yazılı bir açıklama yapan Polat, Sayın Ali Babacan, Türklüğü anayasadan çıkartmayı teklif ettiği gibi tarih kitaplarından da Türklüğü, tarihin Türk liderlerini karalayarak çıkartmaya çalışıyor olsa gerek dedi. Ali Babacan'ın Erdoğan'ı eleştirmek için Türk Devleti Babürlerin İmparatoru Şah Cihan ile Erdoğan arasında bağ kurmaya çalışmasına değinen Polat, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Sayın Erdoğan'ı eleştirmek adına Türk hükümdarı Şah Cihan ile arasında kurmak istediği benzerliği, Türk tarihinin önemli figürlerinden Şah Cihan hakkında tarih kitaplarında yer almayan uydurma bir hikaye ile onun hatırasını ve adını karalayarak kuruyor. Öncelikle Babür İmparatorluğu'nun kendisinin de aday olmak istediği Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsuna birer yıldızla işlenen tarihteki on altı Türk devletinden birisi olduğunu hatırlatalım. Şah Cihan da tarihe Taç Mahal gibi bir eserle geçmiş bir Türk hükümdarıdır. Türk İslam tarihimizin bu önemli hükümdarının Ehl-i Beyt aşığı eşi Mümtaz Mahal Ercüment Banu Begüm için yaptırdığı Taç Mahal, dünyanın yedi harikasından biri olduğu gibi Türk tarihinin de eşsiz bir nişanesidir. Eserinin ihtişamına kapılıp esas gayesini unutmak benzetmesini Şah Cihan hakkında ya uydurma bir kaynaktan alınan ya da kasıtlı olarak uydurulan bir hikaye ile anlatmak ya cehaletin ya da art niyetin göstergesi olabilir. Daha gerçekçi bir hikaye aranıyorsa da bizim kendisine önerimiz iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendisinin de aralarında bulunduğu tek adam rejiminin ilk seçimini kazanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ayakta alkışlayanların hikayesi olacaktır. Ama tarihsel doğruculuktan ziyade bizim asıl merak ettiğimiz şey Sayın Babacan'a bu uydurma ve maksatlı hikayeyi kimlerin anlattırdığıdır.